Merhaba Sat7 Türk izleyicileri. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Ben uzman klinik psikolog Diana Güler. Programımızın ismi Yalnız Değilsin. Bu programda çocuklara yönelik istismar, kadınlara uygulanan şiddet, iş yerinde uygulanan şiddet, okulda çocukların akranları ve öğretmenleri tarafından uğradığı şiddet ve flört içi şiddet türlerini detaylı bir şekilde konuklarımla birlikte inceleyeceğiz. Siz bunları gördüğünüzde fark etmeniz için ipuçlarını öğreneceksiniz ve bu ipuçları karşısında size düşen görevler ve topluma düşen görevlerin neler olduğuna dair bilgi sahibi olacaksınız. Bu bölümde çocuklara uygulanan istismar türlerini, bunları kimlerin uyguladığı, toplumda doğru bilinen yanlışları, istismarın çocuk üzerindeki etkilerini ve çocukları istismardan koruma yöntemlerini konu alacağız. İlerleyen dakikalarda sevgili avukat arkadaşım Kardelen Yarlı bizlere istismarın hukuki boyutuyla ilgili ve adli süreçlerle ilgili bilgilendirmelerde bulunacak. İstismar çocuğun fiziksel, duygusal, cinsel, ekonomik, dijital yönden kötüye kullanımıdır. 0-18 yaş grubundaki çocuğun sağlığını, fiziksel gelişimini, psikososyal gelişimini bilerek veya bilmeyerek olumsuz etkileyen her türlü harekete çocuk istismarı denir. Peki bunlardan ilki fiziksel istismar dedik. Fiziksel istismar türleri içerisinde tanımlanması ve belirlenmesi en kolay olan istismardır. Çocuğun kaza dışı hasar görmesi veya fiziksel olarak cezalandırılması olarak ifade edebiliriz bunu. Terbiye, eğitim gibi gerekçelerle çocuğa uygulanan her türlü şiddet bir istismardır. Örneğin çocuğa tokat atmak fiziksel bir istismardır. Çocuğu yapamayacağı işlere zorlama, onun bedensel gelişimini üzerinde olumsuz etkileri olacağı için fiziksel bir istismar türü olarak ona ad verebiliriz. Çocuğun kaza dışı sebeple bir yetişkin tarafından yaralanması ve örselenmesidir. Bir tokattan başlayarak çeşitli aletlerin kullanılmasına kadar devam edebilir. En yaygın rastlanılan ve belirlenmesi en kolay olan istismar tipi tabii ki de bu yüzden. Peki ikinci tür olarak duygusal istismar dedik. Duygusal istismar çocuğun sevilmemesi, ihtiyacı olan duygusal ilgi ve yakınlığın ona gösterilmemesi duygusal istismar türleri arasına girer. Tek başına görülebildiği gibi fiziksel ve cinsel istismarla birlikte de görülmektedir. Ebeveynlerin ya da çevredeki diğer yetişkinlerin çocuğu aşağılamaları, ilgi ve sevgilerini göstermemeleri, devamlı olarak eleştirmeleri, alay etmeleri, küfür etmeleri ve saldırganca davranmaları duygusal istismardır.
Çocuğun küçümsenmesi, dışlanması, duygularının yargılanması, çocuğun gereksinim duyduğu ilgi, sevgi ve bakımdan yoksun bırakılarak psikolojik hasara uğratılması duygusal istismardır. Tanımlanması en zor ancak en sık gerçekleşen istismar türüdür. Duygusal istismar türlerine biraz önce söylediğim gibi aşağılama, yalnız bırakma, ayırma, korkutma, yıldırma, tehdit etme, suça yöneltme, önemsememe, küçük düşürme, alaylı konuşma, lakap takma, aşırı baskı ve otorite kurma diyebiliriz. Duygusal bakımdan gereksinimlerin karşılanmaması, eleştiriye sürekli olarak maruz kalması, yaşının üzerinde sorumluluklar beklenmesi, kardeşler arasında ayrım yapma, değer vermeme ise de duygusal istismar türleri arasına girer. Peki, duygusal istismar sonrası çocuklarda görülen belirtiler nelerdir? Çocuklar dünyaya karşı belirli bir ilgisizlik halinde olurlar. Depresif hissederler ve pasif davranışlar gösterirler. Karşısındakine çok ihtiyatlı, çok hassas yaklaşırlar. Kendilerine güvensiz olurlar ve yoğun ve süreyen bir korku içerisindedirler. Küçük yaşlardaki davranışlara dönüş çok sıklıkla karşımıza çıkmaktadır. Yani bir çocuk sorun yaşadığı zaman da kendi yaş grubunun dışında en küçük yaştaki durumundaki davranışlara gidebilir. Parmak emme, alt ıslatma, tırnak yeme gibi davranışlar da bununla birlikte eşlik edebilir. Peki, istismar türleri arasındaki üçüncü tür neydi? Ekonomik istismar. Ekonomik istismar çocuğun emeğinden, bedeninden kazanç sağlamak amacıyla yararlanılmasıdır. Çocuğun kötü ve sağlıksız koşullarda çalıştırılması, yapabileceğinden fazla iş yüklenmesi, sokakta çalıştırılması, fuhuş sektöründe çalışmaya zorlanması veya organ ticareti amacıyla kaçırılması gibi durumlar ekonomik istismar arasına girerler. Kısacası çocuğun fiziksel ve zihinsel gelişimini olumsuz etkileyen, yaşı ve gücüyle orantılı olmayan işlerde ucuz emek olarak çalıştırılmasına ekonomik istismar adını veriyoruz. Peki, biraz önce de söylediğim gibi dördüncü türümüz de dijital istismar. Çocuğa yönelik uygunsuz şiddet ve cinsel içerikli görüntülerin mail, Facebook, Instagram, Twitter gibi haberleşme araçlarıyla gönderilmesi, uygunsuz mesajlar, çocuğa yönelik pornografik içeriklerin izlettirilmesi veya arkadaşlık isteğinin gönderilmesi, oradan çocukla bağlantı kuruluyor olmasına dijital istismar adını veriyoruz.
Peki üzerinde en çok duracağımız konu ise cinsel istismar. Cinsel istismar 18 yaşından küçüklere yönelik yalnız tecavüzü değil, bedensel teması içeren her türlü cinsel hareketi kapsayan bir suçtur. Cinsel istismar bir kişinin çocuğa yönelik cinsel haz duyma amacıyla cinsel bir davranış olarak çocuğun okşanması, failin çocuğu kendi organlarına dokundurtması, çocuğun dudağından öpmesi gibi tüm hareketler istismar kapsamına girer. Bunun dışında ırzına geçmesi, teşhircilik yapması, cinsel uyarı ve doyum için kullanılması, fuhuşa zorlanması, pornografik türlerdeki suçlardaki tüm suç türlerinin cinsel obje olarak kullanılması, pornografik görüntüler izlenmesi veya izlettirilmesi cinsel istismar türleri arasına girer. Çocuk psikiyatrisinde cinsel istismar henüz cinsel gelişimini tamamlamamış bir çocuğun ya da ergenin bir erişkin tarafından cinsel arzu ve gereksinimlerini karşılamak için güç kullanarak tehdit veya kandırma yoluyla kullanılmasıdır. Çocuğun kendisinden en az 6 yaş büyük bir kişi tarafından cinsel haz amacıyla zorla ya da ikna edilerek cinsel etkileşime maruz bırakılmasıdır. Şimdi yanımda çok değerli avukat arkadaşım Kardelen Yarlı var. Buraya geldiğin için, bize konuk olduğun için öncelikle çok teşekkür ederim. Biraz bize kendinden bahseder misin?
Hoş bulduk. Ben avukat Süreyya Kardelen Yarlı, İstanbul Barosu Çocuk Hakları Merkezi ve Kadın Hakları Merkezi üyesiyim. Genel olarak çalıştığım uzmanlık alanlarımda çocuk hakları, kadına karşı şiddet ve çocuğa karşı yöneltilen cinsel şiddet.
Biraz önce fiziksel, duygusal, cinsel, dijital ve ekonomik istismardan bahsettik. Bu türleri biraz açmak istiyorum ve senin de burada bize ekleyeceğin ve çok değerli bilgiler sunacağına eminim.
Hı hı.
Özellikle duygusal istismarla ilgili başlayalım istersen ve burada biraz eksik kalan konular da var, ihmal kısmı da var. Ben ihmali sana bıraktım, anlatacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Fiziksel ve duygusalla da çok bağlantılı zaten ihmal konusu. Duygusal istismar zaten senin de bildiğin gibi en zor fark edilen ve hukuki süreçte de belki de ispatlanması ve bunun yürürlüğe girmesi, dava olarak neticelenmesiyle ilgili de problemler oluyor.
Evet.
Bu konuda senin bilgilerine ihtiyaç duyuyoruz. Duygusal istismarla ilgili neler görüyorsun? Bir insan bir çocuğun duygusal istismara uğradığını dışarıdan fark etti. Neler yapması gerekiyor bu konuyla ilgili?
Hı hı.
Şimdi şöyle, aslında duygusal istismar senin de söylediğin gibi çok zor fark edilen bir alan. Zor fark edildiği için hukukta da ispatı çok zor bir alan. Ve çoğumuz yaptığımız duygusal istismarın çocuğa karşı farkında da olmayabiliyoruz. Çünkü bu konuda bilinçli değiliz. Aslında duygusal istismarın altında ya da istismarın genel olarak altında biz çocuğun ihmalinden de bahsediyoruz. Çocuğun ihmali aslında istismarın bir tür farklı bir çeşidi.
Hı hı.
İhmal dediğimiz zaman aslında çocuğa bakım vermekle yükümlü olan ya da çocuğa korumakla yükümlü olan kişilerin çocuğun ihtiyaçlarını, ama bu her türlü ihtiyaç olabilir. Duygusal, ekonomik, fiziksel her türlü ihtiyaçlarını yerine getirmemesi, görmezlikten gelmesi, az getirmesi ya da belli aralıklarla getirmesi, belli aralıklarla hiç getirmemesi gibi bir aslında istismar türü. İhmali bu şekilde ayırabiliriz.
Hı hı.
İhmal aslında daha pasif bir tür. İstismar daha kişinin, yetişkinin aktif olduğu bir tür.
Hı hı.
Yani çocuğa direkt bir müdahalenin gerçekleştiği, duygusal, cinsel, ekonomik ya da şiddet bağlamında bu anlamda görebiliyoruz. Duygusal şiddetin aslında bizde şöyle bir yankısı var. Hem Çocuk Koruma Kanunumuz bağlamında, hem Türk Ceza Kanunu bağlamında, hem de aslında Türk Medeni Kanunu bağlamında biz duygusal istismarı görebiliyoruz. Duygusal istismar olarak geçmese bile de. Yani siz bir çocuğa bir duygusal istismar yapıldığını gördüğünüzde, bunu yetkili birimlere bildirdiğinizde, yani örneğin kolluğa gittiğinizde, adli makamlara bildirdiğinizde ya da Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bildirdiğinizde bakanlık bunu araştırmakla yükümlü. Ya bu çocuktan çok fazla bir şey mi talep ediliyor? Bu çocuğa hiç sevgi gösterilmiyor mu? Ya da gereğinden fazla gösterilen yanlış bir ilgi çocuğu farklı yerlere mi sevk ediyor? Bu duygusal istismarda çocuğu zora sokan ne var? Aslında yetkililer bunu bildirildiğinde tespit etmekle yükümlü ve burada çocuğa zarar veren bir davranış biçiminden bahsediyorsak o zaman da o kişiyle alakalı, o kişi annesi babası bile olsa ya da bir çocuk uzmanı öğretmen bile olsa gerekli adli işlemleri ya da idari soruşturmayı başlatmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii dediğin gibi süreçte zorlandığımız nokta duygusal istismarı ispat edebilmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada da adli makamların uzman bilirkişilerinden, çocuk psikologlarından ya da senin gibi değerli psikolojik danışmanlardan biz uzman görüşleri rica ediyoruz ya da uzman değerlendirmeleri talep ediyoruz.
Yani dışarıdaki bir kişi, öğretmeni ya da bakım veren anne ve babası dışındaki herhangi bir kişi bunu fark etti ya da sokakta, oyun parkında bunu gördü.
Hı hı.
Kendi çocuğunun akranı da olabilir.
Evet.
Bir veli bunu fark ettiği anda bu çocuk duygusal istismara uğradığını düşünüyorum deyip bir şekilde başvuruda bulunabilir. Doğru mu anlamışım?
Tabii çünkü bu, evet aynen öyle.
Hı hı.
Çünkü bu bir zorbalık. Çocuğa karşı yapılan bir zorbalık. Yani çocuğu duygusal olarak istismar etmek de aslında ona bir zorbalık göstermek. Üstelik fiziksel şiddetten çoğu zaman eksileri daha fazla oluyor ve daha uzun süreli oluyor. Ve çocuğun hayatındaki etkisi de daha yoğun oluyor. O yüzden duygusal zorbalığın fark edildiğinde müdahale edilmesi bizim açımızdan da çok daha önemli. Erken müdahale ve tanı koyabilme ve hukuki olarak sürece müdahil olabilme anlamında.
Yani değerli izleyicilerimiz, bu noktada eğer bunu fark ettiğiniz kısımda duygusal istismar olduğunu düşünüyorsanız herhangi çevrenizdeki bir çocuğun başvuruda bulunabiliyorsunuz. Bunu gözden kaçırmamamız bizim için çok önemli. Peki dijital istismara da çok sıklıkla karşılaşıyorum kendi uzmanlık alanımda ve hani çevremdeki insanların da yaşadığı durum aslında bu.
Kesinlikle öyle.
Çocuklar Facebook, Twitter, Instagram, işte mail aracılığıyla pornografik öğelere maruz bırakılabiliyor, arkadaşlık istekleri gönderiliyor, şiddet içerikli görsellere maruz bırakılıyor.
Evet.
Yani bu çok sıklıkla karşılaşılan bir durum. Burada yapılması gereken kısımlar nelerdir?
Aslında şöyle, biz hukuki olarak ya da işte çocuk hakları aktivistleri olarak genelde şunu söylüyoruz. Bir çocuğun internet kullanmaya başlaması ya da internette kendisine sanal bir kimlik oluşturması, işte Instagram, Twitter adresi açması gibi.
Hı hı.
Bunun belli bir yaş düzeyinin olması lazım. Yani bu 12-13'ten itibaren başlamalı.
Hı hı.
Ve bu gene de ebeveyn kontrolünde olmalı. Yani bu çocuk o kimliği oluşturduktan sonra 10 saat bilgisayarın başında, iPad'in başında kalmamalı.
Hı hı.
Ebeveyn o güvenli aile paketleri ya da ebeveyn paketleri var deniyor ya. O programları kullanarak çocuğa belli bir saat vererek hangi sitelere giriyor, hangi hesapları kullanıyor, kimlerle konuşuyor, bunları çocuk üzerinde çok da bir tahakküm kurmadan ve aşırı derecede dedektifçilik oynayarak değil, aslında alttan alttan çocuğa çok hissettirmeden o otorite gücünü kullanarak kontrol etmeli. Çünkü çocuk burada cinsel şiddete de maruz kalabiliyor. Dediğin gibi çocuğa pornografik fotoğraflar atılabiliyor. Fake hesaplar oluşturulup sanki çocuğun yaşındaymış gibi, önce akranıymış gibi konuşmaya başlanıyor.
Hı hı.
Çocuğun zayıf tarafları ya da ailede görmediği bir eksik tarafı varsa orası kapatılarak çocuk kendisine yaklaştırılıyor ve çocuk manipüle ederek bir noktadan sonra karşıdaki failin istediği her şeyi her anlamda yapmaya zorlanıyor. Bu cinsel bir eylem de olabilir, ekonomik bir sömürü de olabilir, bir fotoğraf atma ya da para çalma, zarar verme gibi bir şey de olabilir.
Hı hı.
Yani işte son zamanlarda patlayan mesela mavi balina olayı.
Hı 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 hı.
Bu da aslında bir dijital zorbalık ve çocuklar burada manipüle edilerek, belli gruplar tespit edilerek, en rahat kandırılabilen çocuklar hangisiyse o çocuklar üzerinden aslında ilk başta iyi başlayan bir diyalog var. Daha sonra o çocuklar bir şekilde faile kazandırılıyor ve onun üzerinden çocuk manipüle edilip en son noktada ya kendisine zarar verme ya da başkasına zarar verme gibi bir yönteme gidilebiliyor. Bu tespit edildiğinde bu kişilerin acilen şikayet edilmesi lazım. Evet, çoğu zaman sahte hesapları bulabilmek zor ama imkansız değil. Özellikle bilişim hukuku, siber suçlarla mücadele bu konuda çok gelişme kaydediyor.
Hı hı.
Bu yüzden bu hesaplar görüldüğünde, tespit edildiğinde ve bulunduğunda mutlaka ya polise, karakola, jandarmaya, dağ taşra bölgelerinde ise ya da adli mercilere yakınlarsa en yakın adliyeye gidip müracaat savcılığında kişinin, yani çocuğun bakımla yükümlü kişisi ya da çocukla ilgilenen bir ayrı kişi de şikayette bulunabilir çocuk adına.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O zaman zaten bu hesaplar üzerine bir araştırma başlatılıyor.
Dijital istismar uygulayan bir fail Hukuki süreçte cezalandırıp yargılanılabiliyor, değil mi?
Kesinlikle öyle ve cezaları da aslında sanıldığı kadar hafif değil, gayet fazla. Sadece tespit hususunda biraz problem yaşadığımız için modern çağda karşı tarafta çok iyi bu teknikleri bildiği için bazen oralarda sıkıntı yaşayabiliyoruz ama bu bizi bildirim yapmaktan ve hakkımızı çocuk için aramaktan tabii ki vazgeçirmemeli.
Bu arada biraz önce Mavi Balina'dan bahsettim. Belki izleyicilerin bilgisi olmayabilir. Burada bir bilgilendirmemizde yarar var. Bir oyun vardı ve bu oyunda çocuklar kendilerine zarar verme, öz kıyım davranışları gösteriyorlardı.
Evet.
Sonunda da intihara kadar gidiyordu.
Evet.
Her gün bir görev vardı ve bu görevler sonucunda da çocuk her gün kendine farklı bir şekilde bir zarar verme davranışları vardı. Doğru mu?
Aynen öyle. Doğru, çok doğru. Zaten Rusya menşeli bir oyun olarak biliniyor.
Hı hı.
Oyun aslında çok tespit edilebilen bir oyun değil.
Hı hı.
Rusya'dan sonra yayılmaya başlandığı tahmin ediliyor.
Hı hı.
Türkiye'de de böyle bundan kaynaklı vaka olduğu biliniyor. Tam olarak sayısı çok bilinmese de.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki problem şu, İlk önce çocuğun kendine zarar vermesiyle çok fazla başlamıyor. Aslında biraz daha suça meyilli ya da aile içerisinde ihmal edilmiş çocuklar bir şekilde tespit edilerek o ortamda çocuğa onu motive edecek görevler veriliyor ilk başta.
Hı hı.
İşte sen şunu yapabilirsin, bunu yap. Hadi bunu yapabilir misin görelim gibi. Daha sonra o çocuk kendini kazandırıldıktan sonra failin bu sefer çocuğun kendine öz saygısını yitirecek zararlı davranışlar ya da başkalarına zarar verme gibi davranışlar başlıyor. Bu yüzden de bu oyunlara çok dikkat etmek lazım. Çünkü bu oyunlar her zaman direkt kendini ilk başta belli eden oyunlar değil maalesef ki.
Son olarak bir soru daha soracağım. Cinsel istismarı zaten bir diğer bölümlerde konuşuyor olacağız ama ekonomik istismarla ilgili olarak çocukların dilendirilmesi, para karşılığı sokaklarda talep ediyor olması, insanlardan hani zorla bunun yapılması aileler tarafından veyahut işte failler tarafından.
Hı hı. Evet.
Bu konuda biz bunu fark ettik. İşte sokakta dilendirilen bir çocuğu gördüğümüzde bizim yapabileceğimiz, bize düşen görevler, toplumdaki insanlara düşen görevler nelerdir?
Hı hı. Şunu yapabiliriz direkt. Aslında sokakta dilendirilen bir çocuk görmek demek, orada bir sistemi görmek demek. Büyük ihtimalle zaten orada bir çete var ya da çocuğun ailesi var ve muhtemelen bir yerden izleniyor o çocuk. O çocuğa zaten o parayı vermek ya da onu orada doyurmak, başka bir ihtiyacını karşılamak çocuğun orada kalmasına sebep vermek oluyor. Bunu gördüğümüz zaman aslında bu direkt çocuk üzerinden bir insan ticareti suçu. Ve bu Türk Ceza Kanunu'nda da tanımlanan bir suç. Yani o çocuğun orada sürekli olarak çalıştırılıyor olması, dilendiriliyor olması çocuk üzerinden, aileden ya da başka birinden insan ticareti suçunun işlendiğini bize gösteriyor. O yüzden hemen bir karakolu aramak, polisi aramak ya da işte o çocuğun orada olduğunu tespit ettirip bir şekilde kamera kaydı görüntüyle polise ulaşamıyorsanız bile en yakın savcılığa gitmek ya da çocukla ilgilenen bakanlığımız, Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın Alo 183 hattını Arayıp bildirim yapmak çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bu sanıldığı kadar basit bir suç değil. Yani sadece dilencilik değil, insan ticareti suçu olarak tanımlanıyor ve cezası çok ağır. Ve bunu yapan anne babası bile olsa insan ticaretinden bizim ceza aldırdığımız davalarımız da var.
Hı hı.
Hukukta bunun yeri de var. O yüzden bu bildirimin kesinlikle yapılması lazım. Bu bir ekonomik şiddet ve bir sömürü.
Kardelencim, değerli bilgilerin için çok teşekkürler. Buraya vakit ayırdın, işinden gücünden geldin. Bize bu bilgileri sunduğun için izleyicilerimizin adına da tekrardan teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için. Çok sağ olun.
Sevgili Sat7 Türk izleyicileri, Yalnız Değilsin programının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki programda görüşmek üzere.